Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle Hexxit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Yeni bir bölümündeyiz. Ne oldu şimdi? Niye gelmedi? Ana. Sapık ya. En son hatırladığımız üzere buraya gelmiştim, chest bulamamıştım ve çok sinirlenmiştim arkadaşlar. Bu da kendi kendine gidiyordu anasını satayım. Gel buraya. Ha, bir de arkadaşlar benim bu salak şey bozuldu. Ağzına sıçtı onun teknesi var ya. Geri zekalı geri zekalı gidiyor. Dur. Şunu alayım. Teknenin üstüne koyabiliyoruz mu? Yok öyle bir dünya. Haklı, yok öyle bir dünya. Aynen, gir şuradan. Koy şuraya. Ya bir tane aptal şeyden. <clears throat> Nasıl yapılıyordu? Böyle yapılıyordu arkadaşlar. Bu arada bir de şey yapabilirim. Ha, şimdi hatırladım yapımını. Bumerang yapacaktım da. Sticklerden de değil mi? Lan stick değil miydi bu? Ağzına tüküreyim. Lan. Ana. O merdiven ki bu. Neyini ana dedim acaba bilmiyorum. Şöyle itemlerin koyulduğu şey vardı ya, item yazayım. Box. Stick. Etrafına odun. Stick. Etrafına odun. 16 tane. Güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar değil. Çünkü daha yeni başladım. Ben bir daha espri yapmayacağım. Tamam, bir daha konuşmuyorum arkadaşlar. Bir de böyle suyun altına koyabiliyorsunuz. Tabii yukarı ışınlanıyor göt gibi. Herhalde tek bir kere kullanabiliyorsunuz her şeyi. Yapacağımız da bir şey yok. Oyunun kuralı. Ulan Allah cezanı vermesin ya. Durability'sini azalttı. Bu arada arkadaşlar, yarın sınav var. <laughs> Şans dileyin. Tabii videoyu genellikle ilk attığımda 0 kişi izliyor. Yapacağım da bir şey yok.
0 kişi izliyor tabi. Ama ne yapayım? Yani. Kusura bakmayın. Beni hiç izlemiyorlar. Arkadaşımın Hexxit serisini çok izliyorlar. Çünkü kıskanıyorum bir de. Çünkü lan. Çünkü arkadaşlar başka bir yani server kuruyor da giriyorlar. Ben de Hexxit'te kurulan serverlara girmiyor. Hexxit yani. Hexxit ananın karısı. Aynen az daha vur. Eyvallah bir daha vur. Hadi bir daha. Hadi son kez. Ananın. Göt ya. Oh suçtur. Tek yersin böyle adam. Ben ezik o itemler. Karı çık. Lan. Ben blok koydum. Yalan. Yalan söylüyorsun. Yalan. Lan. Oğlum bunun yüzünden koyamıyorum blok. Şöyle gideyim bari. Gerizekalısı. Chest yok ki buralarda da anasını satayım. 5 dakika olmuş arkadaşlar. 5,5 dakika, 5 dakika 30 saniye. Allah şunları neler yapabiliriz? Bana onları yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Tabii ki de bu videoyu tek izleyecek olan kişi büyük ihtimalle Muhammed Korkmaz. Çünkü kimse izlemiyor videolarımı. Ama yapabileceğim de bir şey yok işte. Büyük sorun, büyük sorun, büyük sorun. Allah cezanı oğlum, sen kimsin ya? Sen kimsin abi? Kimsin, kimsin amına?
Aldım. Aldım. Ananı. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Niye değil? Niye ölmeyeceğim? Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim oğlum. Ölmeyeceğim. Ben ölmedim. Güzel. Kusura bakmayın ama arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Bu gemiyi almıştık hatta. Kırmışız. Hadi artık ya gelelim. Nereden? Tamam burasıydı. Nasıl desem. Ne diyecektim ki ben? Dur. Ana. Bunlar nasıl bir odun lan? Ana. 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 Bu ne lan? Ben bunları kırarım yalnız. Ana. Bu şeyler ne? Hayır o değil. Kakao diyor. 9 saat tıklayalım. Bir şey olmuyor o zaman. Salla. Beyler kusura bakmayın, cidden bunu gerçekten yapmak zorundayım. Videoda sıkılmayın diye yapıyorum, yoksa kendim sıkılıp yarım saat yürürdüm. Vay, şuraya bak, çok güzel yapmışlar. Abi doğduğum yere bakar mısınız? Oraya diğer videoda gideceğiz arkadaşlar. Ananı, bu ne lan? Ben burayı alırım arkadaş. Şuraya bir kapı açarım. Ha, bu yer altına doğru giden kulelerden. Yalnız bunlar ağzıma yüzüme sıçar, yemin ediyorum ağzıma. Ananı kılıç gitti. Ananı kılıç gitti. Ananı. Oğlum bu zombiler taramalı tüfek gibi yapıştırıyor.
Ben şurayı alıp videoyu bitirmek istiyorum. Bir kere izin verme şerefsiz ne oldu. Sen beni öldürürsen yalnız senin ananı bacını. Sen kimsin? Elinde can tutuyor pezevenge bak. Abi balta da kırıldı. Şaka mısınız oğlum siz? Ananı.